Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sıra Diyarbakır'da. Diyarbakır'ın sevilen lezzetlerinden maklube hazırlayacağız. Çok güzel bir pilav çeşidi. Buyurun malzemelerle tarifimize başlayalım. Maklube için kullanacağımız malzemeler: 3 su bardağı pirinç kullanacağız. Ben bugün tavuklu yapacağım. O yüzden tavuk sarma kullanıyorum. Yani tavuğun but kısmının alt tarafını kullanacağız. Kemiksiz ve derisiz. Bununla çok güzel oluyor. 4 tane orta boy patates kullanacağız. 5 adet patlıcanımız var. Yaklaşık 800 gram geliyor. Birkaç tane kapya biber, 3-4 tane yeşil biber ve burada tavuklar için tavuk baharatımız var. Biraz bu baharattan kullanacağız. Tuz, pul biber, karabiber. Patlıcan ve patatesi kızartmak için birazcık sıvı yağ ihtiyacımız var ve pilav için de su kullanacağız. Buyurun yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Patatesleri küçük kuşbaşı doğrayacağım. Çok fazla büyük olmasını istemiyorum. Kaşığı alınca patatesi, patlıcanın bütün sebzeleri pilavı güzel bir şekilde gelmesini istiyorum. O yüzden küçük küçük kuşbaşı doğrayacağız. Garnitürde olduğu gibi. Evet, bu şekilde yapacağız. Bu boyutlar bizim için çok iyi. Sizler nasıl isterseniz o şekilde doğrayabilirsiniz. Ama böyle olunca daha bir güzel oluyor. Bu pilavı karşı komşumuz çok güzel yapıyor. Ara sıra bize gönderdiğinde çocuklar bayıla bayıla yiyorlar. Bakalım bizimki nasıl olacak bugün. Patatesler hazır. Güzelce yıkayıp kurulayıp kızartmaya başlayacağız. Yağımız ısınana kadar patlıcanları soyup doğrayacağız. Patlıcanları da yine aynı şekilde kuşbaşı doğrayacağız. Ama birazcık patatesten büyük olacak. Patlıcanlar da bu şekilde olursa yemeğin içinde kaybolmaz. Patlıcanlar da hazır. Sadece 4 tane patlıcan kullandık. 5.'yi kullanmadık. Çünkü biraz fazla olacaktı. Birazdan bunlar kızarınca biraz azalacak. Artık kızartmaya başlayabiliriz. Bakalım yağımız ısınmış mı? Evet, iyi. Bayağı bir ısınmış. Patatesleri atarken çok fazla atmıyoruz çünkü yağ taşabilir. Şöyle yavaş yavaş yağı soğutarak patatesleri ekliyoruz. Patatesler yavaş yavaş kızarıyor. Biz de sırada biberimiz var. Onu doğrayacağız. Kapya biberleri bu şekilde ikiye böldüm. Ve böyle ince ince doğrayacağız. Yeşil biberlerden tohumunu çıkarttım. Bunları da ince ince doğrayacağız. Sırada tavuklar var. Tavukları doğrayacağız.
Dediğim gibi bugün ben tavuk sarma kullandım. Yani butun alt kısmı, inci kısmını değil de alt kısmını kullandık. Burası çok lezzetli oluyor. Ve tarifimiz etle de yapılıyor ama tavuklu daha bir güzel oluyor. Söyleyeyim. Tavukları da kuşbaşı doğrayacağız. Biraz iri kuşbaşı olacak. Çok küçük olmasın. Tavuklar da hazır. Bütün malzemeleri hazırladık. Sırada pirincimiz var. Pirinci güzelce yıkayıp ıslayacağız. Ve tavuğumuzu yavaş yavaş pişirmeye başlayacağız. Patateslerin bir kısmı kızardı. Bunları çıkaracağım. Buraya aldık. Ocağı yaktık ve tenceremizi ocağın üzerine aldık. Tencere çok az bir şey ısınınca tavukları ekleyeceğiz. Bugün pilavımızı burada yapacağız. Yani maklubeyi bu tavada yapacağız. Yani tencerede yapacağız. Tavuklar pişince bütün malzemeleri sırayla üzerine ekleyeceğiz. Tenceremiz çok az bir şey ısındı. İçerisine şöyle 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Ve tavuklarımızı ekliyoruz. Şöyle çok hafiften karıştıracağız. Önce birazcık altının pişmesini istiyoruz. Çok fazla karıştırmayacağım. Yüksek ateşte tavukları pişireceğiz. Tavukları bir kez karıştıracağız. Yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Patatesler hazır. Sırada patlıcanlar var. Patlıcanın ilk partisi hazır. Bunları çıkaracağız. Tavuğumuz da bir taraftan pişmeye devam ediyor. Tavuklar önce kendi suyunda yavaş yavaş haşlandı. Şimdi su buharlaştı. Artık yağda kavurmaya başlayacağız. Çok fazla kavurmayacağız. Şöyle 3-4 dakika kendi yağında kavurursak yeterli olacak ve ardından biberini ekleyeceğiz. Tavuklar yeterince kavruldu. Şöyle 2 tatlı kaşığı tavuk baharatı atacağım. 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber ve yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tekrar hafiften karıştırdık. Baharatları tavuklara yedirdik ve ocağın altını kapatıyorum. Şimdi bütün tavukları güzelce düzledik. Tavuğun üzerine biberler ekleyeceğim. Sırada patatesler var. Patatesleri de biberlerin üzerine ekliyoruz. Sırada patlıcanlar var. Kızarttığımız bütün patlıcanları yemeğimize ekledik. Sırada pirincimiz var. Pirinci ekleyeceğiz. İsterseniz pirinci ayrı bir tavada kavurup o şekilde ekleyebilirsiniz.
Ve bu tarifte basmati pirinç de kullanabilirsiniz. Çok yakışıyor. Pirinci de güzelce tencereye yayacağız. Ocağın altını şu an yaktım. Kısık ateşte yanıyor. Ve suyumuz da kaynıyor. En son pişmeye yakın çok az bir şey. Pilavın üzerine tereyağı koyacağız. Güzelce düzelttik. Ve şöyle çok hafif tuz gezdireceğim. Yarım tatlı kaşığı yeterli olacak. Ve sırada suyumuz var. Kaynar su kullanıyoruz. Toplamda 5 su bardağı sıcak su kullanmış olduk. Tenceremizin kapağını kapattık. Orta ateşte yaklaşık 10-15 dakika civarında yemeğimizi pişireceğiz. Efendim yemeğimizi tam tamına 15 dakika boyunca güzel bir şekilde pişirdik. Şu an ocağın altını kapatıyorum. Tenceremizin kapağını açtık. Gördüğünüz gibi pirinçler bayağı bir şişmiş ama üstteki pirinçler hala biraz sert gözüküyor. Şöyle çok hafiften karıştıracağız. Çünkü alttakiler daha güzel pişiyor. Üstteki pirinçler alta, alttakiler de üste geçmiş olacak. Şu an bile çok güzel gözüküyor. Hafiften karıştırdık ve tekrar düzleyeceğiz. Ve şöyle üzerine birer parça tereyağı koyuyoruz. Tekrar kapağını kapattım. 5 dakika demlendireceğiz. Ardından servisini yapacağız. Pilavımız 5 dakika boyunca demlendi. Kapağını açıyoruz ve hemen bunu tepsiye ters çevireceğiz. Evet. Yemeğimizi tepsiye ters çevireceğiz. Bakalım kalıp gibi çıkacak mı? Birazcık dağılabilir belki. Göreceğiz. Tam şöyle otursaydı aslında daha güzel olacaktı da tepsi oturmuyor. Tersine çevirsem aslında daha güzel çıkacaktı. Ama tersine dağılabilir. Biz yine iç tarafına çevirelim. Biz yine şöyle bir kere sallayalım. Heh, güzel sallandı. Tepsiyi koyduk. Allah Allah. Çeviriyoruz. Bakalım nasıl oldu. Şöyle hafiften hava alsın. Evet. Şöyle hafiften dağılmalar oldu. Aslında tepsi de biraz küçük geldi. Yani şöyle tam istediğim gibi olmadı aslında. Kalıp gibi çıkartmak istiyordum ama olsun, sıkıntı değil. Birazcık tepsi küçük geldi. Büyük bir tepsiye çevirseydim daha da güzel çıkabilirdi. Bizim için önemli olan lezzeti. Bakalım lezzeti nasıl olmuş. Görüntü güzel duruyor. İsteğe bağlı üzerine çok az fıstık veya badem kavurup gezdirebilirsiniz. Hemen tadına bakacağız. Birazcık tabağımıza servis yapalım.
Bakalım yemeğimizin tadı nasıl olmuş. Pilav da gayet güzel pişmiş. Lapa olmamış. Biraz da tavuğundan. Bu kadar yeterli. Artık tadına bakabiliriz. Evet, sıra geldi tadıma. Maklubemizin tadına bakabiliriz. İşin içinde patlıcan ve patates varsa olay bitmiştir. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Çok güzel. Yanında güzel bir bostana salatası veya güzel bir çoban salatası yapabilirsiniz. Mis gibi de bir ayran olursa tamamdır. Gerçekten çok güzel olmuş. Tuzu biraz az. Çünkü tuzunu azalttık. Yarım tatlı kaşığı tavuğu atmıştık. Yarım tatlı kaşığı da pirinci atmıştık. Ama tuzu az sevenler için çok güzel olmuş. Yani bana göre tuzu az. Şimdi yedikçe yiyeceğim. Kendimi durduramayacağım. Gerçekten çok güzel olmuş. Şu son kaşığı da alalım. Artık videomuzu bitirelim. Bugün de gördüğünüz gibi Diyarbakır'a has güzel bir lezzet yaptık. Maklube gerçekten çok lezzetli bir yemek. İnşallah sizler de tarifimizi bu şekilde denersiniz. Bütün ölçülere açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Buradan Diyarbakır'a, tüm Türkiye'ye ve dünyada bizi izleyen herkese selamlar, saygılar.